Waystar Royco'nun sahibi Logan Roy'un çocukları Connor, Kendall, Shiv ve Roman arasında dönen varis kavgasını konu edinen Succession, 26 Mart'ta final sezonuyla karşımıza gelmeye hazırlanıyor. Biz de finale doğru giderken en son neler olduğuna bir göz atalım.
There he is, the little man who started this big war.
2. sezon sonunda Logan Roy'un kurduğu dev medya aile şirketi Waystar Royco, geçmişte Brightstar Cruises'ta kadın işçilere yapılan ve örtbas edilmeye çalışılan cinsel istismar skandalı ortaya çıkınca bu olayı kapatmak için Logan Roy, hiçbir zaman şirketin başına geçemeyeceğini söyleyerek psikolojik baskı uyguladığı ve bu yüzden ona karşı savaş açan, madde bağımlılığıyla mücadele eden oğlu Kendall Roy'u bu gemi seyahati skandalını üstlenmesi için seçmişti. Kendall da açıklama yapacağı basın toplantısı sırasında tüm sorumlunun kendisinin değil babası Logan'ın olduğunu açıklayarak Logan dahil herkesi şok etmişti.
I think this is the day his reign ends.
3. sezonda ise Logan tüm suçlamaların hedefi haline gelince planlarını rahat bir şekilde uygulamak için Amerika ile suçlu iade anlaşması olmayan Saraybosna'ya Tom, Carl, Frank ve Hugo ile gider. Gerri, Shiv ve Roman'ı ise olaylardan haberdar etmeleri için New York'a gönderir. Logan şirketten ayrılıyormuş süsü vermek adına şirketin CEO'luğundan ayrılacağını, arka planda yönetmeye devam etme kaydıyla bu olaylar bitene kadar geçici bir CEO seçmeleri gerektiğini dile getirdikten sonra yanındaki ekibiyle birlikte bu kişinin kim olacağına karar vermeye çalışır. O sırada ise Kendall, Greg ile birlikte ekibini oluşturmak için eski eşi Rava'nın evini operasyon üssü olarak kullanır. Medyadaki olayları takip edebilmek ve oradaki duruşunu korumak adına iki halkla ilişkiler danışmanı tutar ve babasının takımındakileri de kendi tarafına çekmek için Frank, Shiv ve Gerri'ye telefon aramaları gerçekleştirir. Logan ise Shiv'den yakın arkadaşı olan aynı zamanda güçlü ve başarılı bir avukat olan Lisa Arthur'u kendisini savunmaya ikna etmesini ister. Ancak Shiv, Lisa ile görüşmeye gittiğinde onun çoktan Kendall'ın ekibine katıldığını öğrenir. Bu görevde başarısız olduğu için de Logan, Shiv'i CEO'luk listesinden çıkarır ve Gerri'yi geçici CEO yapar. Bunu duyan Shiv ise babasına sinirlenir ve soluğu Kendall'ın yanında alır.
You know what? Change of plan.
Shiv'in ardından diğer kardeşleri Roman ve Connor da Kendall'ı bu işten vazgeçirmeye, planlarını, babalarına yapacağı hamleleri ve mahkemeye sunacağı skandalla ilgili elinde ne tür belgeler olduğunu öğrenmek için gelirler. Kendall kardeşlerini birlik olup babalarına karşı birlikte mücadele etmelerini, Logan'ı şirketten uzaklaştırıp yönetimi ele almalarına karşı ikna etmeye çalışsa da bunların sonunda şirketin CEO'su olarak Kendall kendini öne sürünce tüm kardeşler Kendall'ın tarafında olmanın hiçbir işlerine yaramayacaklarını düşündükleri için babalarının safında olmanın yine daha iyi bir yol olduğuna karar verirler. Ardından Kendall, Waystar'a rakip bir diğer medya şirketi ortakları olan Sandy ve Stewie ile hissedarlar toplantısından önce ortaklık önermek için görüşür. Diğer yandan ise Logan, hukuk ekibinin eşi Marcia ile barışmasının medyada olumlu etki oluşturacağını tavsiye ettiği için Marcia Saraybosna'ya gelir. Ancak Logan geçtiğimiz sezonda eski PGM CEO'su Rhea Gerrell ile onu aldattığı için itibarını zedelediğini, barışma haberini duyurmaları için bazı talepleri olduğunu dile getirir. Logan, Roman'dan gelen telefonda Shiv ve Connor'ın da onun yanında olduklarını öğrenince artık saklanmasına gerek kalmadığını söyleyerek New York'a döner. Ve uçaktan iner inmez de Gerri'nin CEO olmasına sinirlenen Shiv'e onu yurt içi operasyonlar başkanı olarak atadığını haber verir.
I want to get you in before the shareholder meet. High level. President.
Logan, Adalet Bakanlığı'nın yapacağı soruşturma için onlarla işbirliği yapmayı reddeder ve bunun ardından Beyaz Saray Yardımcısı Michelle Ann'e, başkanın onun arkasında durup destek vermesini istediğini, bunu yapmadığı takdirde medya yoluyla kamuoyuna karşı prestijini düşürecek adımlar atacağını dile getirmesi üzerine Michelle Ann ile bir anlaşmaya varır. Tom da bu arada Logan'ın gözüne girmek için ona birinin hapse girmesini gerektirecek kadar işler kötüye gittiğinde bu kişinin kendisi olabileceğini söyler. Adalet Bakanlığı'nın soruşturmasına direnen Logan ise FBI'ın ani baskınıyla yüzleşir ve her ne kadar istemese de Adalet Bakanlığı'yla işbirliği yapmak durumunda kalır.
Cooperate.
FBI baskını yatırımcıları rahatsız ettiği için Frank, Kendall'ı arayıp şirkette %4'lük bir hisseye sahip olan Josh Aronson'ın Sandy ve Stewie'ye destek olmayı düşündüğünü, ancak onunla ve Logan'la konuşursa fikrini değiştirebileceğini söylediğini iletir. Jerry de Josh'ın sadece aile şirketinin hala işlevsel olup olmadığından emin olmaya çalıştığını, hissedarlar toplantısına 4 gün kaldığı için şirketin kontrolünün Sandy ve Stewie'ye geçmemesi adına bu görüşmenin önemli olduğunu dile getirir. Ancak Kendall, böyle bir süreç içerisinde babasıyla birlikte görünmek istemediğini söyleyip görüşmeyi başta kabul etmez. Ancak daha sonra bu şekilde Josh'a kendini gösterme fırsatı elde edeceğine dair Frank'ten bir telefon alınca bu sefer görüşmeyi kabul eder. Diğer yandan Shiv ise babasından aldığı talimatla haber kanalları ATN'e başkana karşı daha eleştirel yaklaşmalarını söyler. Tom da Greg'i bu yasal süreçte birlikte adım atmalarını sağlayacak olan ortak savunma anlaşmasını imzalamasını sağlayarak Kendall'ı güçsüzleştirir. Kendall ve Logan ise hissedar Josh Aronson ile görüşmeye giderler. Josh, ikisi arasındaki bu anlaşmazlıkların yatırımını tehlikeye attığını, bu yüzden aralarındaki bu anlaşmazlığı bitirmezlerse Sandy ve Stewie'ye destek vereceğini dile getirir. Ancak Logan ve Kendall ortak noktada buluşamazlar. Konuştuktan sonra yolda yürürlerken Logan fenalaşır. Bunun ardından Roman Kendall'ı arayıp Logan'ın rahatsızlanmasının Josh'ın gözünde güven kaybettirdiğini söyler.
We're about to lose the company at the shareholder meet, all because you wouldn't give our dad a timely fucking Evian.
O sırada uçakta dönmeye hazırlanan Kendall, Josh'ın Stewie ile buluştuğunu görür. Waystar'ın akıbetinin yıllık hissedarlar toplantısında belli olacağı gün gelir çatar. Hem Logan'ın hem de Kendall'ın tarafı oylamaya gitmeden Sandy ve Stewie ile anlaşmaya varmak isterler. Logan başta Shiv, Gerri, Karl ve Roman'ı Sandy'nin anlaşma şartlarını öğrenmek için yollar. Sandy kızı aracılığıyla isteklerini dile getirir. Logan başta bu istekleri onaylar. Ancak daha sonra Sandy'nin anlaşmaya dahil ettiği başka istekleri rahatsızlığı nedeniyle bilinçli düşünemediği için reddetmelerini söyler.
Tüm bunlar olurken başkan arayarak ATN'in hakkında yapmış olduğu karalama haberleri yüzünden bir sonraki seçim için adaylıktan çekileceğini ve böylece Waystar'ı daha fazla desteklemeyeceğini iletir. Diğer yandan Greg ise dedesi Evan'dan ortak savunma anlaşmasını imzalayıp Logan'ın tarafına geçtiği için ve kendini yeterince ciddiye almadığı için onun payı dahil tüm mirasını Greenpeace'e bağışlayacağını öğrenir.
Because you need to take yourself seriously, kid.
Shiv ise babasının bilinçli düşünemediğini görünce şirketin akıbetini oylamaya bırakmamak adına Sandy'nin kızıyla bir görüşme ayarlar ve karşılıklı ek yönetim koltukları arttırma teklifiyle anlaşmaya varır ve bu şekilde oylama durdurulur. Logan kendine geldiğinde de Sandy ile yapılan bu anlaşmaya sıcak bakmaz.
What would you have done then?
Not that.
Kendall, avukatı Lisa ile birlikte Adalet Bakanlığı'na elindeki belgeleri sunar. Ancak görüşme beklediği gibi gitmez. Bunun üzerine Lisa, belgelerin bu dava için yetersiz kaldığını dile getirince Kendall da aralarındaki bu görüş ayrılıklarından dolayı Lisa ile yollarını ayırır ve kendine yeni bir avukat tutar. Logan tarafı ise yaklaşan başkanlık seçimleri için yeni başkan adaylarıyla görüşebilecekleri Virginia'daki Gelecek Özgürlük Zirvesi'ne katılır. Adaylarla görüştükleri sırada Roman, annesinin Toskana'da CEO Peter Munion ile evleneceğini öğrenir ve bu haberi kardeşleriyle paylaşınca büyük bir şaşkınlık geçirirler. Daha sonra Logan, başkanlık seçimlerinde kimi destekleyeceklerine karar vermek için adaylarla tek tek suite'inde görüşmeye başlar. O sırada Virginia'da olan Kendall, Tom'u arayıp onunla görüşmek istediğini söyler. Görüştüklerinde ise Kendall, Tom'u kendi tarafına çekmeye çalışır. Ancak Tom, Logan'ın hiçbir zaman kaybetmeyeceğini söyleyerek teklifini reddeder.
Do you know what they're doing up in the suite? They're picking the next president.
Logan ise adaylarla görüşmeler sonucunda Roman'ın da desteklediği Jared Menken'i başkan olarak seçmede karar kılar. Bunun üzerine başkan olduğu takdirde onu Waystar'ın CEO'su yapabileceğini söyleyen adaylardan biri olan Kongre üyesi Rick Salgado'yu destekleyen Shiv, babası onu dinlemediği için oldukça sinirlenir.
Get in the photo, please.
Should we get?
Should we get a couple?
Logan'lar, Kendall'ın skandalla ilgili kanıtlarının yeterli olmadığı için Adalet Bakanlığı'nın soruşturmasının korkulacak seviyede olmadığını, hatta makul bir anlaşmayla sonuçlanacağı haberini aldıkları için bir kutlama yaparlar. Bu sayede Tom da artık tehlike ortadan kalktığı için hapse girmesini gerektirecek bir durum olmadığına sevinir. Logan, Waystar'ın büyümesi ve daha yenilikçi bir medya şirketi olma yönünde adım atmak adına dev dijital yayın platformu Gojo'yu satın almak için CEO'su Lucas Matsson ile görüşmek ister. Ancak Matsson, Logan'ı daha eski kafa ve gelenekçi gördüğü için görüşmeye kendi gelmek yerine çalışanlarını gönderir. Logan onlarla görüşmeyi kabul etmeyince Shiv, Roman ve Tom'u Matsson'la görüşmeleri için Kendall'ın 40. doğum günü partisine gönderir ve Roman'dan da Kendall'a iletmesi için bir doğum günü kartı verir. Partiye gittiklerinde ise Roman, içinde Waystar'daki 2 milyar dolarlık hisselerini satmasını yazan doğum günü kartını Kendall'a verir. Ve ardından Matsson'la görüşüp ona Logan'la görüşmek ya da rapor vermek zorunda kalmadan da işleri yürütebileceğini söyleyerek Gojo'yu onlara satması için ikna etmeye çalışır.
I don't like the idea of a man hanging over me.
Anneleri Caroline'ın düğün günü yaklaştığı için Roy'lar hep birlikte Toskana'ya giderler. Buraya geldikleri sırada Matsson'ın şirketi Gojo'nun hisse değerini artıracak büyük bir finansman aldığını yazan tweetler attığını görürler. Ve Logan, Roman'a bunların ne anlama geldiğini öğrenmesi için Matsson'la görüşmesini ister. Roman onunla buluştuğunda ise Gojo'yu Waystar'a satmak yerine şirketleri birleştirmek yönünde Matsson'ın fikrinin değiştiğini görür. Diğer yandan Kendall, Logan'la görüşüp hisselerini satıp her şeyden çekilmek istediğini söylese de Logan bunu kabul etmez. Daha sonra Matsson'ın şirketleri birleştirme teklifini tartışmak için bir toplantı düzenlerler. Ve Logan, Matsson'ın şartlarını kabul edince Gerri, Roman'ı işi bağladığından dolayı tebrik etmek için bir mesaj gönderir. Ancak o sırada Logan da Roman'a bir tebrik mesajı gönderir. Roman ise Gerri'nin mesajına müstehcen bir fotoğrafla cevap vermek isterken bu mesajı yanlışlıkla babasına yollayınca Logan oldukça öfkelenir.
Roman!
Jesus.
Gojo'nun piyasa değeri Waystar'ınkini geçince Logan ve Roman Matsson ile görüşmeye giderler. Matsson, Waystar'ı satın almayı, Waystar eski moda olduğu için kendisinin başa geçmesini, Logan'ın prestijini korumak adına çalışanlarını kabiliyetlerine göre değerlendirebileceğini ve yönetim kurulunu ona göre yeniden yapılandırabileceği teklifine bulununca Logan, Matsson'la yalnız görüşmek için Roman'ı annesinin düğününe yollar. Roman düğüne geldiğinde ise şirketin satılacağına dair haberler yayılmaya başlayınca Shiv, Roman ve Kendall, Logan'ın onların görüşlerini almadan şirketi satmaya karar vererek kendilerinin varislik haklarının tehlikeye gireceğini düşündükleri için buna nasıl engel olabileceklerini tartışırlar. Kendall, annesi ve babasının boşanma anlaşmasında yer alan bir maddede çocukların şirket kontrolündeki herhangi bir şeyi veto etme hakkının olduğunu yazdığını söyleyince bu kozu kullanarak babalarıyla görüşmeye giderler. Yolda Shiv telefonla planlarını Tom'a anlatır. Logan'ın yanına geldiklerinde ise anneleri Caroline'la olan boşanma anlaşmasını yeniden düzenlediklerini, bu şekilde müdahale edebilme haklarının artık olmadığını öğrenirler.
Mom, you just slit our throats.
Babasına planlarından Tom'un bahsettiğini gören Shiv'in yaşadığı hayal kırıklığıyla birlikte 3. sezon biter.
Excited to get into this knife fight?
Let's blow it up.
3 sezondur Roy ailesinin çekişmeli veliaht savaşlarına tanık olurken onların bu hikayelerine 26 Mart'ta yayınlanacak olan final sezonu da olan 4. sezonuyla maalesef veda edeceğiz. Siz de diziye karşı hissettiklerinizi ve finalde olacaklara karşı tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.